Bugün sizlerle birlikte PES 18'e devam ediyoruz. Yanımda bu arada Yasin var. Yasin merhaba de.
Merhaba.
Bu arada Yasin'in dünyana gireceğiz. Bu arada arkadaşlar ben 3 saat mi 3 dakikalığına mı ne çekti yaptım. Bu arada baya bir traktörüm, bir de baya bir tarla ektim, bir de baya bir buğday var. Onları ekeceğim. Şimdi arkadaşlar şeyinkini giriyoruz. Evet arkadaşlar şimdi giriyoruz. Tamam. Oğlum sen daha bunları çalıştırmadın mı lan?
Onlar
Bir dakika. Tamam arkadaşlar ben bunları çalıştırıyorum. Bu arada beğenmeyi ve like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ay bir şey diyeyim mi? Benim bir videom var, 39 yorum attılar lan.
Oğlum şey o şu traktörleri alsın.
Tamam. Yeni traktör mü geldi lan?
Hı?
Yeni traktör mü geldi?
Nasıl?
Vallahi bu yok ki.
Yok la. O hani bir tane vardı ya siyah. Onun renklisi.
Anam desene oğlum, ben de yeni traktör geldi diye zannettim. Bu arada arkadaşlar Yasin en sevdiği traktör Massey. Yani bisikletin adını da bile bisiklet koyuyor. <laughs> Massey koyuyor.
Sikerim ben ha.
Niye?
Amına kodum.
Oğlum ne oldu lan? Güzel bir şey dedim ya.
Bak bak gerizekalı bu. Benim
Bak o kadar sana traktörü yükledim, hala bana laf sokuyorsun. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bak o kadar traktör bayağı FS18 dedi, vur vur vur. Bak yükledim hala bana laf sokuyor. Amanım sanki sen yüklemişsin. Bütün traktörleri götürüyorum. Oğlum bir çer alsana.
Ha, alacağım.
Almışsın ya.
Bir tane aldım. Ben neydi bende? Ya oğlum. Bak çek şunu.
Tamam. Abi ekilmezse ben ekeceğim. Dur.
Gitti siyah.
İçer mi?
Yok. Caner abi benim yanıma geliyordu ya. Orada.
Oğlum onu alamam lan. Sen alman lazım.
Ya oğlum ben alacağım işte. Tarlaya götüreyim.
Traktör al bu arada. Orasını ben ekeyim lan, bana bırak. Gerizekalı.
Bak. Traktörü nereye götürmüş geri?
Ulan dur lan. Arkadaşlar özür dilerim. Abi ben daha traktör bile almamışım. Bu arada arkadaşlar bu benim dünyam değil, Yasin'in.
Hadi aldım, hadi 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 hadi.
Aldın mı?
Aldım aldım bir tane.
Traktör de al lan.
Alacağım alacağım.
Şeyi al. Bir dakika.
Ne?
New Holland al. Beni seviyorsan. Benim en sevdiğim sen.
La oğlum ne oldu da ya?
Oğlum New Holland'ın yok.
E ne öğreneceksin?
Daha çok alacağım var oğlum. Daha tır var. Ondan sonra şeyler var. Makineler var. İnek koyma aleti var. Araba var. Ondan sonra orman kesme şeyi var.
Yarar var.
Fisi.
Hayır onları almıyorum ben.
Fisi al oğlum. O zaman o Ponce. Bu ne oğlum, adını bilmiyorum ama onu al lan bari. Lan iki tanesinden al ha. Traktör aldın mı?
Al aldım gel. Kalk oradan bir tane. Çık. Çık.
Tamam. Sen çekil. Kardeşim.
Oğlum bak beni sinir etme.
Lan bir dur. Allah Allah.
Hadi gel hadi gel hadi gel. Hadi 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 hadi.
Dur dur beni bekle amınım.
Ne oldu ki?
Abi sikeceğim. Salak şuradan da gidebiliriz ya.
Sen oradan git.
Selam. Seni geçerim ki.
Geçersen bana bir tokat.
Hayır.
Geçemezsen sana bir tokat.
Selamlar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Geçtim lan.
Geçemedim.
Geçtim.
Geçemedim. <laughs>
Abi ya. Abi ya takılmasaydı iyiydi ya.
Gel lan.
Şaka yaptım. Abimiz yapamazsın be.
Herkes sen yapsın.
Ne yapıyorum? Aman koyayım. Sen yapıyorsun be.
Lan bir modda var ya biçiliyordu biçiliyordu.
Kendin yapma la.
Ne?
Oğlum kendi kendine gitsin.
Ha. Ha. Bu şeyleri al.
Makineleri al. Bak.
Makineleri alacağım işte bunun aletini alacağım.
İnek şeyini de al. Bak. Ha şunu da al. Bunları inek al, satın al.
Yok la bu senin yapamıyor.
Oğlum inekleri satın alıp şey yapıyoruz lan, para bile kazanabiliriz bence, hadi.
Yok. Para eksiliyor mal.
Bence kazanabiliriz o inekleri alıp. Yani süt veriyoruz, onlara satıyoruz, böyle para belli.
Ya senin yapacağın iş sikim.
Niye?
Amına koyayım getirmişsin.
Traktörü alsana beni sev.
Önüne koymuş.
CCB'yi alsana, CCB.
Amına koyduğum niye o kadar?
JCB. JCB'yi al lan.
Kız.
Ha şunu bak.
Senin yapacağın iş sikim. Al şu traktörü Fenty.
Lan. Abi şunu alsan.
Lan Fenty al Fenty.
Lan şunu, sen de şunu.
Lan Allah. Lan oğlum Fenty al.
Abicim sen de şunu çek.
Sen Fenty alsana. O kendi yapacak onu.
Kendi yapıyor zaten, kendi mal.
Gerizekalı.
Salak.
Sen yapacağın.
Eğer önüme bir geç. Eğer önüme bir geç. Hadi görüşürüz. Bir de ben sana tokat edeyim mi gör. İşini gör.
Sen önüne atladın, hile yapıyorsun.
Bana görüşürüz.
Tamam oğlum. Hile.
Tamam lan bekliyorum lan, gel. Gel gel, kıyamadım ya. Allah belanı vermesin belanı. Tamam geldin lan. Allah belanı.
Sen önüne atladın. Hile yapıyorsun.
Lan bıraktın. Allah Allah. Çocuk daha beni geçmek için şey yapmıyor ya. Haksızlık kardeş. Al gene geçtim lan. Ne oldu?
Geçemedin ki.
Yoo, geçtim kardeş. Bak şuraya evin şuraya.
Ben sana ne diyorum? Şu Fenty al diyorum. Ben sana şu Fenty al diyorum değil mi?
Bak evin şuraya.
Ben şu Fenty alıyorum. Al diyorum değil mi ben sana? Niye almıyorsun?
Evet. Ne yapayım?
Bak. Şunu
Abi boş ver, tamam alacağım alacağım.
Hadi al.
Abi şunları bir alayım öyle.
La oğlum onları alma, onları sonra alacağım.
Almayacağım.
Abi alacağım diyor. Sen de her şeyde ağlıyorsun Yasin.
Oğlum sen ağlıyorsun, ben değil.
He, sanki ben ağlıyorum ya, ben şunları toplayacağım. Ya gel oğlum ya. Oğlum videonun karşısında niye küsüyorsun, gel. Gel oğlum.
Ya şunlar ne?
Şunlar mesela. Bekle ben şunları alayım. Tamam. Topladım bu arada. Bir tane kaldı. Onu da toplarım.
Pancar ekek mi lan?
Bilmiyorum ki. Erkek mi?
Evet, erkek değil. Ama şuna
Lan domuzun yok. Tövbe. Kanka. Yasin. Akraba. Bak bir. Bak şunu buraya koydum, sen alırsın, tamam mı?
Bunları ben satacağım.
Niye? Abi satma, işimiz var onlarla.
Yok yok. Oğlum pancar ekeyim. Pancar ekeceğim.
Abi boş.
Pancar ekeceğiz. Bak. Kerem. Sana dürüst dürüst söylüyorum. Pancar ek. Tamam. Şöyle pancar ek. Şöyle pancar ek. Ne olacak? Sonra da şu mısır ekeriz. Mısırı alırız.
Bilmiyorum ki, alır mı?
Mısır.
Ha mısır makinesini al.
Aynen.
Ha, vardı bizde, vardı. Vardı vardı.
Tamam.
Tamamen eksin.
Ekmesi.
Tamamen eksin diyor. Şu abi eksin, ben de şunu alayım.
Oğlum bana.
Balya var da. Lan! Lan nereye gitti? Oğlum çıkıyorum ben, çıkıyorum oyundan.
Çık lan çık. Çık. Gerek kalmadı zaten.
Abi niye satıyorsun? Niye?
Pancar ekeceğiz diyorum.
Abi pancar ekeceksen niye bunları satıyorsun? Sanki de bayağı param var ya. Allah'ım ya. Abi bir de bunları alıp ineklerin orasına koyacağız. Allah Allah. Onlara da yemek vereceğiz abi.
Çık. İstiyorsan çık.
Abi tamam, senin istediğin olsun. Ya sen yine bok yapıyorsun bak ya.
Ekmiş lan bu arada.
Eve çıkacağım, şarjım yok.
Abi gir ya.
Oğlum şarjım yok.
Oğlum ne güzel video çekiyorsun. Video aa.